Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber 5 tane su tekleyeceğiz. Hemen alıp geliyorum. Bir su, iki su. Son işlem kaldı, getiriyorum. Evet arkadaşlar, getirdim. Düzelteyim. Bir su, iki su, üç su, dört su. Bu da 5. Arkadaşlar şimdi şundan başlayalım. Hepsini açıyorum. Şöyle. Birazcık sıkıcı olacak sizin için ama. Şöyle yapayım. Ben isterseniz bunları hepsini açıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, hepsini açtım. 5 tane su var. Şöyle koyalım. Koyalım. Tamamdır. 3, 2, 1, 0. Bismillah. 2. 3. O arkadaşlar. Çok kötüyüm. 4. Pardon, biraz. 3, 2, 1, 0. Bismillah.
Annem ağzıma edecek. Oh. Arkadaşlar bu da beşincisi. Şu an karnım çok kötü. Bunu da teklersem kanalıma abone olur musunuz? Bir tane kanal var Maxi G diye. Yani Maxi G diye. Orada benim kuzenim oluyor. Ve onun kanalı 300-500 böyle bir şey abone. Onu geçmeyi hesaplıyorum ama 25 aboneyle oraya onu geçemem. Her dakika abonesi arttığı için. Neyse. Hani arkadaşlar abonesi artıp artıp duruyor. Mesela 300 aboneyle 25 aboneyi kıyaslayın yani ya. Arkadaşlar neyse. Beşinciyi tekleyelim de abone olur musunuz ya lütfen. Beşinci. Pardon. Bakın arkadaşlar. Bitti hepsi. Şöyle göstereyim. 5 tanesi bitti. Bomboş. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz alttan like atıp yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tamamen açmayı unutmayın. Yani like öyle bir basın ki bas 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 kırılsın o. Like yani şu işaret kırılsın. Annem ağzım edecek vallahi. İşte arkadaşlar bakın sizinler için ne yaptığımı görüyorsunuz. Sırf abone için.
Yani şu anda karnım allak bullak, bundan sonra su içmem herhalde. İlk defa bu kadar su tekledim o. Bir de Goril Faruk'un yerine geçtiğim videosu var. Onu da like atarsanız sevinirim. Mesela shortslarıma like atarsanız, yani yorum yaparsanız sizin ben yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Yani ne yazdığınızı merak ediyorum. Bazı arkadaşlarımız var, ad vermeyeyim. Kötü şeyler yazıyorlar ama orada bir tane arkadaş var. Tam adını ezberleyemedim ama o sürekli hep her bütün videolarıma abone oluyor. O çocuğu, o kızı çok seviyorum. Yani yanlış anlamayın ama evet, yorumlar yapıp duruyor. Ben onların yorumlarını okumayı çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri son ses açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.